Selam, biz Sivas'a gidiyoruz.
Sen şimdi onu boş ver de bize kahve ısmarlıyor musun? Onu söyle.
Aldım kör bıçağı elime,
Ismarlıyorum.
Tamam.
kanata kanata suçumu kazıyorum.
Kaç kilometre var?
Kendi kahveni alırım yani. Yorgunluk kahvesi.
Tamam. İşten çıktık, direkt gidiyoruz şu anda. Bir de bir şey diyeceğim, ben inşallah gözlük nasıl takılır böyle araya sokarak. <laughs> Bu şekilde takılır.
Topu devam ediyor oyun. Deniz Türüç. Deniz Sakala'dan baskı geldi. Deniz'in pasında isabet yok.
Şimdi Sivas'a gidiyoruz. Ama merkeze. Arkada annem var. İbrahim burada. Handan sen de gözük. Bu da küçük kardeşim. Küçük olmayan küçük. Böyle gidiyoruz. Sivas Ulu Cami'deyiz. Burası Ulu Cami'de çay içilen yer. Etraf böyle. Bu da kardeşim. Kardeşimin çiçeği.
Böyle bakırdan çaydanlıklar, tavalar, cezveler. Bir sürü şeyler var. Böyle. Efendim. Yaptır. Yaptır bence. Anne bir daha tutsana videoyu. Onu bir daha getirsene yan yana. Bunlar çocuklar için oyuncakmış. Sen de salsana anne. Böyle bir şey. Burası Sivas Kongre Binası.
Yıl 1919. Atatürk.
Cumhuriyet'in temelleri burada atılmış. Şu karşı tarafta da valilik var. Sivas Valiliği. Evet. Kongre binasının buradan karşıda Ulu Cami gözüküyor. Kongrenin yapıldığı binaya girdik.
Bir
Girişte böyle bir eser karşılıyor bizi. Neymiş bu?
Şevketli Gazi Abdülhamit Han-ı Sani, yani 2. Abdülhamit Han'ın Hazretleri'nin zamanı saltanatlarında Rütbe-i Bala Ricaline Mazlum Paşa Zade Mehmet Memduh Bey Efendi'nin, tabi bunun tercümesi o.
Efendim.
Gel gel. Şehit olmaya gidiyoruz yazıyor.
Ha, burası şey neymiş?
Bak şeyde de.
Sınıf mı?
Aynen. Bak şeyde de ne yazıyor? Osmanlıca.
Ne sınıfı peki yani ilk lise olduğu zaman?
Fen Lisesi. Lise işte yani Sivaslı Fen mi değil mi bilmiyorum tam da. Bak olabilir bilmiyorum tam emin.
Burası Fen Lisesi olduğu zaman ilk sınıf örneği.
Şeyde de yazıyor tahtada, bak tahtayı çeksene.
Ne yazıyor tahtada?
Hocam hakkınızı helal edin. Biz Çanakkale'ye şehit olmaya gidiyoruz. 1915 yani. 1915.
İlk baskı makinesi mi?
Johannesburg.
Alman malı bak 1889. Alman şeyi, Alman baskı makinesi. Şurada da bak İrade-i Milliye Gazetesi'nin baskısı var ilk.
Burası kongrenin yemekhanesiymiş. Bunlar da o dönemin yemek setleri.
Yemek seti.
Şu da yemek listesi. Ne yazıyor biliyor musunuz burada? Doğa değil, kuru fasulye pilav yazıyor.
<laughs>
Şu.
Ancak kongrelerin çabaları yeterli olmayınca milli birlik ve beraberliği sağlamak amacıyla toplanan Sivas Kongresi, Kuvayi Milliye direnişlerinin tek bir merkezden organizasyonu
Kongre binasının içerisinde böyle her odada bir şeylerin anlatıldığı, işte tarihi süreci anlatan böyle simülasyonlar var, yazılar var.
boyunca uzanan ve Selçuk'la sınırlandırılmıştır. Bu hattın Türk-Yunan çatışmasına son verebilmek maksadıyla belirlendiği ileri sürülse.
Bu şekilde anlatıyor. Sivas'la Kayseri arasında enteresan bir şey var. Mesela Kayseri'de Sivas Caddesi var. Sivas'ta Kayseri bilmem nesi var.
Şuraya ne diyordum bak Ayşe.
Burası da Kayseri Köprüsü. Böyle Sivas'ta olan bir şey. Ve tanıtıyor işte buraları. Burası Mustafa Kemal Paşa'ya tahsis edilen oda. Tabii ki içeri giremiyoruz. Ama çok hoş. Çok güzel. Kongre kararlarının alındığı salonmuş burası. Böyle.
Abi o dönemde Çanakkale'de.
Herkesin böyle oturduğu yerlere fotoğraflarını koymuşlar. Sırayla. Çünkü içeride olduğumuz yer, yani kongre binası burası. Burası böylece bir meydan. Karşı İzzettin Keykubat'ın türbesi falan var. Böyle burada Sivasspor'un yeri var. Bu meydanda gençler oturuyor. O şekilde bir yer.
Ben ne ara
Ayrı boy herkes. Biz numaranın arandığına göre sen de.
Abi. Ama benim numaram kapalı ya.
Hala bitmemiş herkes.
Neyi aradılar?
Bugün Sızır Şelalesi'ne geldik. Aslında normalde buraya baharda gelmek lazım. Ama öyle bir çay içmeye falan buraya geldik. Şu anda böyle toprak tonlarında ama baharda böyle yeşil oluyor. Şu an gözüken şelalenin üstünde de böyle düz yerler var. Böyle. Alıyorum çeşmeyi. Kayseri kale içindeyiz şu anda.